Dental Estetik Center'dan herkese merhabalar. Kompozit lamina kimlere uygulanır, kimlere yapılır? Ee, kompozit lamina hafif çapraşıklıkların olduğu vakalarda, renginden memnun olunmadığı durumlarda, dişlerin arasında böyle sarı görüntülerin olduğu, dudakla diş desteğinin tam olarak olmadığı durumlarda, dişlerin aralıklı olduğu e, ya da kırıkların olduğu durumlarda uygulanan bir tedavi yöntemidir. Burada tedavinin öncesini ve sonrasını görüyoruz. E, tedavi yapıldıktan sonra da bir süre bir alışma süresi gerekiyor. Dudakların, e, yüzün buna bir adaptasyon süresi gerekiyor. O yüzden biz hastalarımıza yapacağımız tedavi öncesinde, mesela dişte bir aralık var, dişte bir kırık var ya da dişte bir çapraşıklık var. Öncesinde mock-up dediğimiz bir uygulamayla dişin üzerine yerleştirdiğimiz geçici kompozitlerle hastamıza çok rahatlıkla anlatıp izah edebiliyoruz. Yani dişlerinizde çapraşıklık varsa, hafif çapraşıklık, sarılık, dudak ve diş uyumundan rahatsızsanız, dişlerinizi konuşurken gözükmediğinden şikayetçiyseniz e, kompozit lamina uygulamaları sizin için uygun olabilir. Hayata gülümseyin.